Arkadaşlar bir video daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Wild neydi adı lan, unuttum gitti. Wild Egg, Wild Eagle Simulator galiba. Aynen Sim üç D öyle yazıyor. Dalıyorum lan hepsine. Benim yavrum var. İki tane. Onlarla koyunları moyunları gebertiyoruz. O quest yazan yer görevler. Başka bir şey değil. Ne olacak zaten. yirmi görev var. Ben dokuzuncusundayım. Bulamadım bir türlü. Türlü diyorum da zaten daha yeni görevi yap. Görev açıldı. Görev açıldı. Neyse. İşte böyle bir oyun bu da. on dakika sürer. Çünkü ben bu oyunu bayağı bayağı bir seviyorum. Bu arada bak reklam çıkıyor işte. Ben senin reklamına bir de sonra. Bak telif hakkı melif hakkı ya. Anam. Telif hakkı melif hakkı ya. İşte bir seviye atlıyoruz. Bunları yükselttim. Power speed'i hiç yükseltmedim. Health'ı yükselttim. İşte bunları yükseltebiliyoruz. Koyunlar bile saldırıyor. Koyunlar koyunlar. Koyun böyle bir yapıyor dalıyor vallahi. Yiyoruz böyle de. Basılı tutunca yiyoruz. Şimdi böyle koşunca susuzluğumuz bayağı bir gidiyor. Ana ondan buldum lan bir tane. Buldum da benim rota. Oho oradaymış. Rotamı şaşırdım ben burası. Gel lan buraya. Bizim canımız daha çok hem zaten biz daha çok kişiyiz. O bir kişi var da. Su bile içebiliyoruz oyunda. Bayağı bir ayrıntı. Evimiz de var. Koş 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 koş. Gayet biraz grafik grafikleri biraz kötü olsa da oyun güzel. İt it it. Orada ölmüyor değil mi ha? Sen benim yavrularıma mı daldın lan? Öldürüyordu bunları ya. Allah Allah. Onları gebertemezsin. Geberteni öldürürüm lan. Ağlatırım buralarda. Şaka şaka. Cidden öldürürüm yavrularım. Lan ben ne yaparım? Tavşanlar da minicik minicik zaten.
Heh, bunu da geberttik. Böyle yiyoruz. Basılı tutarak. Suyumuzu basılı tutarak içmiyoruz. Dokunarak içiyoruz. Dokun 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 içiyor. Şimdi burayı göstereceğim birazdan size. Bu, ha. Şimdi land yazıyor. Tıklıyoruz oraya. Take off land'a tekrardan kalkıyoruz işte. Aha tilki. Bu arada iyi saldırıyor ama F P S modu yok. F P S'yi ben zaten yapmam da. Vallahi yapmam. Böyle bir yapıyorlar ay ay. Böyle ay kanlı falan. Kanlı kanlı. Allah! Ben de kaçtım yanlışlıkla ya. Anam geliyor lan. Geliyor. Ne geliyor lan peşimden? Katır gibi geliyor ya. Geliyor hala. Bak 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 bak. Dur koş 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 koş. Yavrularımı mı öldürmeye çalıştınız siz? Ama, ama burada yavrularım ya. Gerizekalı. Sen. Seni de geberteceğim ahbap. Ya ama bak ya. Ama niye bu gidiyor ki şimdi? Vallahi billahi sinirimi alamıyorum bunlardan. Evime geliyorlar. Şaka şaka gelmiyorlar da. Evin oralarda dolaşıyorlar. Günlerini görüyorlar sonra. Tamam. Sonra susuzluğumuz, susuzluğumuz. Gerçi evin yakınında su var da. Evinizin yakınında durursanız bir işe yaramıyor bu arada. Sadece evinizin yakınında olmuş oluyorsunuz. Başka bir şey yaramıyor. Bu arada bu tek bölümlük. Yani başka bölüm beklemeyin. Çok istek gelirse ikinci bölümünü koyarım belki. Vak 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 vak. Bölüm de şansa gelir. Gerçi yarın koyar mıyım video? Bilmem.
Cumartesi koyarım ama. Cuma gitmeyeceğim. Bence videoyu burada bitirelim mi acaba? Evet. Bir de su içmeyi göstereyim size de. Onu yapmadım ama. Google'a şöyle ben birazdan size göstereceğim. Linkini falan. Aha, şu tilkiyi avlayalım da ondan sonra gidelim. Şu tilkileri avlayalım. Gaza geldim çünkü. Linkini bilmiyorum oyunun. <laughs> Direkt ben indirdim. Zaten ücretsiz bir oyun. Google şimdi göstereceğim nasıl yazacağınızı. Da şunu da bir gebertelim. Güzel oyunda. Bug da yok. Kasma yok bende. Koşalım azıcık şöyle. Geber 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 geber. Oley, level up. Ha, göstereceğim. Şimdi buraya giriyorsunuz. Şöyle bu da girme oldu. Şimdi de speed'i yükselteceğim. İşte anladınız. Anladınız, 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 anladınız da anladınız. Evet arkadaşlar, bir videonun dur. Şu Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Ne dedim ha? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, oyunlar. Abone olmayı unutmayın.